İzliyoruz.
Değerli arkadaşlar, yerel seçimlerle ilgili olarak şu anda Seçim İşleri Başkanlığımız gerekli bütün altyapı çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii ki başta şahsım olmak üzere bütün Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerim, Merkez Yürütme Kurulu üyelerim, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bunun yanında tüm milletvekillerimiz Türkiye genelinde hazırlanan programa göre şu anda zaten görevlere başladılar. Türkiye'yi tarıyoruz, taramaya devam edeceğiz. Tüm mesele en ideal aday tespitlerini yaparak ülke genelinde seçimlerden en başarılı şekilde çıkmak.
Efendim, Sayın Putin'le çarşamba günü bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiniz. Önemli bir görüşmeydi. Ee, Türkiye'de birlikte bir araya geleceğiniz konusu da gündemdeydi. Tarih netleşti mi efendim? Siz Ağustos ayı içinde olacak demiştiniz daha önce de. Bir gelişme var mı?
Değerli arkadaşlar, henüz tarih netleşmedi. Ancak Dışişleri Bakanım, İstihbarat Başkanım hepsi görüşmeleri yapıyorlar ve bu görüşmeler çerçevesinde öyle zannediyorum ki Ağustos ayı içerisinde inşallah bu ziyaret gerçekleşecek.
Yani Türkiye'nin Karadeniz girişiminin devamı için birçok diplomatik hareket yapmıştık Türkiye olarak geçmişte tahıl koridoru için. E, Sayın Putin'e de aslında bunu ifade etmiştiniz. Şunu sormak istiyorum. Rusya Karadeniz e, Antlaşması'na geri dönecek mi? Bunun akabinde de biliyorsunuz ki Fransa'nın sömürge ülkelerinden bir tanesi Mali yeni bir hareket başlattı. Rusya da Afrika ülkelerine tahılı ücretsiz ulaştırabileceğini ifade etti. E, Türkiye'nin konumu ne olacak bu durumda, bunu sorayım.
Biliyorsunuz biz değerli arkadaşlar bu konuda Rusya ile aynı çizgideyiz. Yani Rusya'dan Karadeniz koridorundan gelecek tahılların bizde una çevrilmesi ve buradan un olarak fakir Afrika ülkelerine, az gelişmiş ülkelere de biz bunların naklini yapacağız. Hatta hatta şu anda bile biz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız olarak bu adımları atmaya, fakir ülkelere de bu desteğimizi, bu yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii Fransa'nın bu yaptığı iş ilk değil.
Yani geçmişte Cezayir'de yaptığı uygulamalar, Ruanda'da yaptığı uygulamalar, Mali'de yaptığı uygulamalar, bütün bunlar dünyanın artık bütün kayıtlarında mevcut ve bunu hele hele Afrikalılar çok iyi biliyor. Bakın şu anda altın sevkini, bunun yanında uranyum sevkini tamamıyla Fransa'ya durdurmuş durumdalar. Bu yıllardan beri bu ülkelere yapılan zulmün bir karşılığıdır. Ve bizler de onlarla olan olumlu ilişkilerimizi devam ettirmeye aynen çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Olacak yirmi dört Televizyon Marina Aydın Biliyorsunuz ki yaş kararlarıyla birlikte bir ilk de hayata geçirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinin ilk kadın Gökçen Fırat göreve başladı. Konuyla ilgili görüşlerinizi
Doğrusu ben tabii bu atamadan, bu tayiden çok çok mutlu oldum. Hele hele böyle bir kızımızın amiralliğe terfi etmesi bizi çok çok mutlu etti. Biliyorsunuz yargıda filan bu atamalar çok var. Ama şimdi ilk defa silahlı kuvvetlerde böyle bir kızımızın albaylıktan generalliğe, amiralliğe terfi etmesi ayrı bir güzellikti. Ben kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki şuralarda bunun devamı da gelecektir. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.